Ben eve gelmem dedim diye kızmadın değil mi?
Olur mu öyle şey kuzum?
O ev, o ev babamın evi. O yokken bile gölgesini üzerimizde hissediyorduk.
Zülüf'üm,
Ama o şimdi vazgeçince tüm ev üzerimize yıkılmış gibi hissettim.
güzel gözlüm. Bükme böyle boynunu.
Babam hapisteyken benimle çok dalga geçtiler. Okulda, mahallede sürekli alay ettiler benimle. Ben çok üzüldüm. Çok kızdım. Çok ağladım. Ama bir kere bile boynumu bükmedim. on beş sene sonra hayatımda ilk defa başımı yerden kaldıramıyorum.
Kuzum, bırakma böyle kendini.
Ben eminim babamın o altınlarla bir ilgisi yok. Ama pes etti ya. Suçu kabul etmiş gibi oldu.
Ay, o da çok yorgun be kızım. Bütün ömrümüz kavgayla geçip gitti.
Keşke öyle de bitseydi.
Aa, konuşma bakayım öyle. Sen söylemedin mi? En zor zamanlarda bile dik durmayı bildik. Yine bileceğiz.
Nasıl anne?
Hayata her zamankinden daha sıkı sarılacaksın. Tükenmemizi bekleyenlere inat, daha güçlü olacağız. Hem senin hayallerin vardı. Ne çabuk unuttun onları. Okulun var, hayatta yapmak istediğin o kadar şey var. Sen bunları bırakmış, bambaşka şeylerle uğraşıyorsun. Geçmiş gitmiş şeylerle be kızım.
Bu dediğin kadar kolay değil anne.
Biliyorum zor, çok zor. Ama hayatta kolay olan ne var ki?
Cibranoğulları'nın konağına başım dimdik girdim ben. Şimdi nasıl döneceğim ben oraya?
Yine dimdik döneceksin. Tükenmemizi bekleyenlere inat, dimdik gideceksin. Hayata daha sıkı sarılacaksın. Hem sen ne söylersen söyle. Onların inandığı gerçek şimdikinden farklı değil ki. Yani ne fark etti? Sen yine dimdik dur ve istediğin hayatı yaşa. Hem de onlara inat olsun diye yaşa.
Ben yolumu kaybettim anne.
O zaman bir daha bulacaksın. Kanadımız kırıldı diye uçmaktan vazgeçecek değiliz. Aa, sen bırak şimdi bunları. Babammış, altınmış hepsini koy bir kenara. Zülüf'e bak. Zülüf ne istiyorsa onu yaşa. Gönlün ne istiyorsa onu yaşa. Güzelim benim.
Beni affet kızım, gözümün önünde büyüdün, göremedim. Beni affet kızım, nasıl sevdim seni gösteremedim. Beni mahvet kızım, bir lafın yeter buna, sana söylemedim. Hadi vazgeç kızım, benim gözümde hiç büyüyemedim. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır. Beni affet kızım, gözümün önünde büyüdün, göremedim. Beni affet kızım, nasıl sevdim seni gösteremedim.
Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır. Sen çağır, baban hazır.
Sen de bu işte usta oldun.
Keşke olmasaydım. Sen daha ne kadar yara alacaksın?
Boş ver. Canım yanmıyor zaten.
Yanıyor Müslüm. Senin de benim de. İnan şu odadan dışarı çıkmak istemiyorum. Bedir amcayı göreceğim. Ne diyeceğim, ne konuşacağım, ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum Nefise. Ben de bilmiyorum.
Baban susarak her şeyi kabullenmiş oldu. Oysa biz çok farklı düşünmüştük.
Gerçek ne inan ben de bilmiyorum Nefise. Ve babam sustuğu sürece, konuşmadığı sürece de bunu bilmeyeceğiz. Ama eğer o altınları babam çaldıysa benim için biter. Onu asla affetmem.
Biz ne yapacağız peki? Yani bu olaylardan sonra.
İnancım daha fazla sarsılmışken bu evde kalıp rol yapamam. Ya belki de, belki de en iyisi bu evden gitmek Nefise.
Belki de.
Her şeyi geride bırakıp kendimize yeni hayat kurmak.